Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Aa Sancak, ne kadar çok oyuncakların var. Hadi bize oyuncaklarını göster. Sancak, bize oyuncaklarını göstermek istemiyor musun? Bize oyuncaklarını gösterir misin? Aa, kırmızı mavi bir kamyon ve içinde küreği var. Hadi bunu bize göster bakalım nasıl kullanılıyor. Ver anneciğim sen bana onları. Sanırım küreğini unuttun. Sancak kamyonetiyle oynarken biz de diğer arabamıza bakalım. Bu nasıl peki? Evet, Sancak bize oyuncaklarını çıkartıyor. Nasıl? Han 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 yap bakalım. Hadi han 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 yap, göster. Tamam, aldık. Direksiyonumuzu aldık. Mavi bir direksiyon. Yeşil renk oyun sepetimizden neler çıkartacaksın bize? Evet anneciğim, çıkartabilirsin. Sancak sarı bir civciv çıkarttı. Civcivin kafası mı koptu?
Mavi, turuncu ve gri renkten oluşan bir araba. Kamyon. Sanırım bunun bir parçaları var. Bunun parçalarını gördün mü? Bunun parçalarını gördün mü? Şu anda ilgilenmiyor. Yeşil kutumuzda bakalım neler var. Evet, kamyonun parçalarını bulduk. Bakalım başka neler var. Ve diğer parçaları. Bak, bu yeşil renk. Evet arkadaşlar, bu yeşil rengi bakalım nereye takabiliriz? Ama bu bunun parçaları değil ki. Peki bunun parçaları hangisinin? Galiba bunun. Bu ne? Sancak yeşil kutusundan bir tane helikopter çıkarttı. Helikopterin kafası yok ama. Pervaneleri nerede? Bakalım yeşil kutumuzda mı? Evet. Yeşil kutumuzdan pervaneleri çıktı. Hadi uç, uç, uçsun mu anneciğim? Hadi uçur bakalım uçağını. Helikopter mi uçak mı bilemedik tabii ki. Hadi bakalım. Helikopterini uçur. Uçur anneciğim helikopterini. Hadi. Uuu. Uuu. Sancağın helikopteri uçuyor. Uuu. Uuu. Helikopteri uçuyor. Uuu. <laughs> Uuu. Hadi uçur. Hadi bakalım. Uuu. Uçuyor. Kuş gibi uçuyor. Cik cik gibi değil mi anneciğim?
Bakalım yeşil kutumuzda başka neler var? Tamam. Bu nedir? Bu nasıl bir araba? Bu nasıl bir araba böyle? Sarı renkte bir araba. Bu arabanın içinde bir şeyler var. Açalım mı acaba? Aa, Sancak. Burada neler var böyle? Arabanın içi açıldı. Aa, çekiç çıktı. Bak, bak anneciğim, çekiç çıktı arabadan. Evet, Sancak helikopterde kaldı. Takalım. Evet. Sancak, bu çekiç senin mi anneciğim? Ding ding ding. Bu nedir? Aa, testere. Testere. Evet. Kırmızı renk bir testere. Aa, bak başka ne renk çıktı? Turuncu renk. Çok güzel. Evet, sanırım bu da pense. Bakalım başka neler var. Aa, çivi. Vida mı acaba? Bakalım. Aa, bak neler neler çıktı. Kırmızı renk, gri renk. Biz hala helikopter oynuyoruz. Evet, bunları nasıl yapacağız anneciğim? Bunları sanırım buraya takacağız. Şu şekilde. Yok, olmadı. Şu şekilde mi takacağız? Başka neler var? Bunlara ne olduğunu anlayamadım. Evet, çivilerimiz takıldı. Çok güzel bir çanta. Aynı zamanda araba. Bakalım gidiyor mu sancağın yanına doğru? Gitti ve açıldı. Sancak, başka neler var bu yeşil kutuda? Hadi gel bakalım. Aa, kırmızı bir araba. Çok güzel. Sancak bak. Kırmızı.
Kırmızı arabayı sürelim. Bak bende kırmızısı var. Sancak da mavisini sürüyor. Hadi. Hmm. Hmm. Evet anneciğim, o kalsın. Hadi. Hmm. Hmm. Sancağın elindeki mavi araba. Diğer elindeki kırmızı araba. Sancak mavi ve kırmızı arabasını yarıştırıyor. Bakalım yeşil kutumuzda başka neler var? Civciv. Sarı bir civciv. Yeşil bir süper araba. Sarı süper araba. Kırmızı süper araba. Sancak arabalarıyla oynuyor. Sancak arabalarını yarıştıracak. Evet Sancak. Aa, araban geliyor. Yeşil araba gidiyor. Kırmızı araba da gidiyor.
Sancak mavi ve kırmızı arabasını oynamaya devam ediyor. Bakalım kutumuzda başka neler var? Aa, Sancak, kaplumbağa. Çok güzel. Oyuncak kutumuzda kaplumbağa çıktı. Kaplumbağa denizini arıyor. Bu küçük kaplumbağa annesini kaybetmiş. Kırmızı mavi örümcek adamlı bir araba. Sanırım bunu da bu şekilde kullanacağız. Oo, takla atıyor. Araba takla atıyor. Aa, Sancak. Araba ne yaptı? Bir de bu tarafını çevirelim. Aa, Sancak araba ne yaptı anneciğim? Örümcek araba takla atıyor. Örümcek araba takla attı. Örümcek araba takla atıyor anneciğim. Biraz daha hızlı yapabilirsin bence. Evet, örümcek araba uçuyor. Uçuyor. Sancak örümcek arabasıyla uçuyor. Bakalım başka neler var? Yine bir kırmızı araba. Bu sefer polis arabası. Polis arabasını da sürelim. Evet. Sancak'ın alet çantasından bir parça daha. Gri renkte. Parçalarımız birikiyor. Yavaş yavaş hepsini buluyoruz. Ve son parçamız. Aa, çok güzel. Sarı siyah bir motosiklet. Sancak, bunu sürmek ister misin? Bak, motorunu aldım anneciğim. Oo, çok güzel. Peki bu nasıl sürülecek? Oo, çok iyi.
Oo, çok iyi. Sancak bize gösterir misin nasıl sürülüyor? Sancak şu anda motosikletini sürme çabalarında. Nereye götürüyorsun anneciğim? Oo, çok harika. Sancak motorunun tekerleklerini oynuyor. Ve yeşil sepetimizde hiçbir şey kalmamış. Ama Sancak benden önce çıkartmış. Tekerlekli ahşap arabası Sancak'ın. Bir de bunu kullanalım. Oo, çok güzel. Hmm, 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 çok güzel bir araba. Oo, burada mavi bir polis arabası var. Polis jipi. Çok güzel değil mi? Sancak. Polis jipi çok güzelmiş anneciğim. Ve bunun gözleri var. Sancak'ın jipinin gözleri var. Evet. Mavi bir jip. Çok güzel. Sancak hala helikopteriyle meşgul. Sancak, senin motosikletin çok güzel. Bize motosikletini nasıl kullandığını gösterebilir misin? Sancak, motosikletini kullanabilir misin? Hadi bize sür bakalım, göster. Düdüğü de var mı? Bakalım var mı? Aa, düdüğü de var. Buna binmek ister misin? Sancak. Sa- Oo, traktör. Kocaman bir traktörün var. Oo, çok güzel. Bunun içinde oyuncaklarını taşıyabilirsin. Traktörün çok güzelmiş.
Peki bu ne? O mavi bir direksiyon, sarı bir düdük var. Kırmızı bir araba. Çok güzel. Sancak düt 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 düt. <laughs> Düt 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 düt. Sancak arabalarıyla oynamak istedi. Hmm, hmm, hmm. Hmm. Sancak sarı arabasıyla kırmızı arabasını yarıştırıyor. Bu nedir? İçinde bir ses var. İçinde bir top var. Sallayınca ötüyor. Pembe ve mavi renkli bir top var. Sancak, traktörüne binmek ister misin? Traktörüne binmek ister misin? Sancak, traktörün. Oo, Sancak, sen mi süreceksin traktörünü? Sancak kırmızı traktörüne binmiş.
Kocaman tekerlekleri var. Hem de bir sürü. Traktörün çok güzel. Hadi motoruna da bin. Motoruna da bin. Motoruna da bin. Sancak motoruna biniyor. Aa, oley oley. Sancak yeşil kaplumbağasını uçuruyor. Anneciğim. Düt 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 nerede? Bak bana el salla, hadi bay bay yap. Gidiyor musun? Bay bay oğlum, hoşça kal. Geri mi geldin? Hadi sen sür traktörünü. Hadi ben tutuyorum tavşanını. Hmm. Oo, çok güzel. Çok güzel. Sancak beni uçuruyor musun? Sancak, beni gezdiriyor musun sen? Beni gezdiriyor musun? Sancak, seni öpebilir miyim? Bir de burada.
Sancak! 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 Sancak, sancak, sancak! Sancak, seni öpebilir miyim? Seni öpebilir miyim? Sancak! Sancak! Sancak buraya otursana tavşan. Tavşan da buraya oturmuş. Hadi gidiyoruz şimdi. Kapatıyorum ben. Sancak, oyuncaklarını toplar mısın artık? Oyunun bittiyse oyuncaklarını toplar mısın? Sancak oyunun bitmesine çok üzüldü. Hala bitmemesi için uğraşıyor. Bay bay. Sancak, ben gidiyorum. Hoşça kal.